İzliyorsunuz. Bazen modum çok düşük olabiliyor, bazen çok yüksek. Yani gerçekten burası çok çok değişik bir psikoloji. Sizi çok özlediğimi bilin. Mücadeleme devam edeceğimi bilin. Bari burada ağlama. Sizi sevdiğimi bilin. Ben de elimden geldiği kadar sonuna kadar gideceğim. Ailemden, arkadaşlarımdan, sevdiklerimden hiç bu kadar uzak kalmamıştım. Onlardan bu kadar uzak kalabildim. Onların değerini anladım. Sadece sizden tek bilmenizi istediğim şey sizi sevdiğim. Hayır dur. Ağlarken çok çirkin oluyorum. Dur dur. Kocaman öpüyorum. Son kez şunu göstereyim. <laughs> Çünkü burada düz olan bir şey yok. Sadece bu tahtayı buldum düz olarak. Çok az bir zaman kaldı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Muah.